Patronlarını korumaya gidiyorlar.
Ne biliyorsun?
Biliyorum.
Barca şimdi değil, tamam mı, sonra?
Şimdi MKC. Çok yakınım.
Ya bak takip ederiz, destek çağırırız.
Ben aralarına gireceğim. Sen arkadan takip et, tamam mı?
Ha olur, olur, emredersin, başka?
Gelmiyorsun MKC.
Oğlum sen hasta bakıcısı mısın? Ha? Gelmeyince ne olduğunu gördük içeride.
Moralin yerine gelsin diye sana imkan verdim içeride. İçeriden iki kişi destek istiyorlar. İçeride bir kişi var. Onu alsınlar. İyi misin? Müsteşar öldü.
Herkes mekana ulaşmış efendim, bizi bekliyorlar.
Güzel.
Hadi be, hadi be. Şebeke ne dersen. Hele şükür be. Ulan delirdim burada. Neredesiniz?
Müjdemi isterim.
Ne diyorsun? Vallahi mı? E nasıl çıkmışlar?
Onlara sorarsın artık.
E? E hadi.
Hadi.
Aradığınız kişiye şu an
Ela iyi misin? İyiyim ben, iyiyim. Sen gitsene ya. Ben abine söylerim, ben gönderdim derim. Yok, iyiyim burada. Evde delireceğime burada haber beklerim.
Ela Hanım, Barca komiser kurtuldu.
Neredeler peki? Buraya mı geliyorlar?
Sadece iyi olduklarını biliyoruz. Başka bir operasyon içinde olduklarını düşünüyoruz.
Yok artık. Yine başlarını belaya mı soktular?
Haber bekleyeceğiz.
Ela iyi misin? İyiyim, iyiyim ben. Sinirlerim bozuldu benim biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.